Indosgarden'de. Evet. Çok güzel. Recep'in hazırladığı gerçekten çok muhteşem bir. İyi ki de buraya gelmişiz. Yüzme alanları falan oldukça geniş diyebilirim. Evet. Evet. Evet, suyun gözüne doğru git.
Köyün bekçisi olayım.
Bayanların bekçisi ol gel.
Yok, ben bekçiyim. Bayanları bekliyorum.
Hayırdır, toplantı mı var bacılar? Burada kadınlar çok eylem yaptı, televizyonlara çıktı, çadırlar kuruldu. Kadınlar kurtardı bu çayı, inanın. Bu çayı kadınlar kurtardı yıllar önce. Şu anda şimdilik bu sene su mu yüksek, çok mu kanala su vermişler? Tamam, suyu in artık. Tamam.
Dur dur. Bekle.
Kaynak bak. İçebilirsin, çok soğuk. Ama yüzülebilir.
Ya bir atlanır.
Anne bir gelir misin?
SCN'de mi çekeyim?
Fotoğraf makinemiz Aslı da şeyde Aslı. Evet, şimdi Mortırnaklar suyun gözüne yürüyüş yaptık, geldik. Suya da girdik. Indos Garden'e geldik şimdi konakladığımız yere.
Komuttan resim de yaptık.
Evet, ortam çok güzel. Ayhan Bey çok beğendi özellikle.
Çok teşekkürler. Çok güzel yerlere getiriyor.
Şimdi artık
Biz zor gideriz Fethiye'den bu sene.
evet yani yenge gideceğiz diye de boş verin, siz burada kalın. Yemek yiyeceğiz, eğlenmeye havuzda devam ediyoruz. Mor tırnakları izlemeyin, katılın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Fotoğraf makinesini alayım aslanım.
Çevirmeye çalış. Evet. Kaldır ayaklarını.
Ya baba video çekseydim. Ben gene verdim. Onlar atlıyor. Atlamıyor.
Aferin sana.
Daha hoş bence.
Ben öteki tarafı görmedim ama o Çınar tarafı çok kalabalık.
Nasıl gidiyor?
Var. Burası çok güzel, iyi bir tercih olmuş bence. Çınar'ı görmedim daha önce ben ama çok kalabalıktı oraları. Araba park yeri full. Siz ne yaptınız? Burada eğlenebildiniz mi?
Olur. Olur kızım, olur olur.
Yemem dedim. Necla yok dedim. Çatalı böyle ağzına veriyor. Yemedim. 4 tane ayran içtim. Geçsin boğazından diye.
Seni Recep amcan seni rastlayınca alacağım bir antrenman oluyor.
Asım
abi.
Atlıyorum.
Dur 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 dur. Amanın.
Ay dur.
Şuradan ineceksin. Hazır mısın baba?
Bak şey. Evet, video çekiyorum. Geç kaldın. Orada atlayacaksın.
Acil yapışmam lazım.
Bir daha. Biz gelip dururuz.
Dondu dondu.
Hadi Erol atla. Erol atlayacaksan atla.
Oğlum boğulursunuz lan, bura çok derin lan, burada boğulursunuz lan. Gözlüğünün sileceği yok, boğulursun.
Hadi hadi hadi. Geç altından geç. Hüseyin abi gibi yaşlı değilim abi. Deniz kadar dururum burada.
Altından geçsene.
Altından geç, altından.
Altı korkuyorum ya. Kafam değer böyle.
Değmez değmez.
Değmez değmez, geç geç.
Hadi. Hadi.
Çıktı vallahi.
Aha burada geldi.
Hepimiz bekliyoruz. Hadi yolu göster.
Atla.
Oh. Ah ne güzel serinlediler.
Gitti gitti. Gitti. Kırıldı. Bir sallanıp geri gelecekti.
Ben de öyle bir şey bekliyordum. Çok çabuk bıraktı.